Ama bu son maçta kaç sayı öndeydik bak, pisi pisine verdik, farkında mısın?
Sorma sorma, ben de sinir oldum, yarıda kapattım maçı. Her sezon aynı şey.
Saçma sapan.
O ses neydi?
Ne sesi babacığım?
Ben duymadım.
Duydum duydum ben de. Biri bağırıyor sanki.
Anneciğim ne sesi olacak?
Yukarıdan mı geldi?
Yo işte yandandır, o yandan gelmiştir.
Ablacığım senin düğün hazırlıkları nasıl gidiyor?
Bir hazırlık falan yok Nilay.
Ne zaman gelecek kızım Umut'un ailesi?
Gelecek işte anneciğim.
Kızım annen ne zaman gelecek diyor.
Babası biraz toparlasın. Gelecekler baba.
Nesi var bu adamcağızın? Amansız bir hastalığım var.
Allah korusun.
Yani ben de tam olarak bilmiyorum baba.
Anlamadım nasıl iş ya. Adam hasta diye seni istemeye gelmiyor. Sen nişanlına soramıyorsun babanın nesi var diye.
Soruyorum tabii. Biliyorum da ama babasının durumu biraz karışık.
Benim anladığım kadarıyla tek bir hastalığı yok. Bir sürü bir şey var. Sağlıksız yani.
Bence gelmeyecekler.
Nilay.
Bir an evvel gelseler iyi olur.
Tabii anneciğim.
Ay seneye bu zamanlar evimizde 3 tane bebeğimiz olacak.
İnşallah. Biz de çok heyecanlıyız zaten. Değil mi hayatım?
Artık emeklemeler, agular gugular.
Ondan sonra daha hiç çıkmazsın evden anne sen.
Ha, çıkmam vallahi, deliririm artık ben. Rabbim o günleri de göstersin inşallah.
Amin.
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 Oğlum arabalar ne oldu?
Aylin hallediyor. Çok ilgili kız maşallah.
Ay bana bir sıcak bastı. Ben bir hava almaya çıkayım.
Hayatım ben de geleyim mi, ister misin?
Gerek yok.
Ben Doğa'yı yalnız bırakmayayım.
Bunlar da kanka ya, bir türlü ayrılamıyorlar.
Alev ne olur şu kızı konuşturmuş ol.
Doğa.
İyiyim iyiyim. Merak etme. Böyle ara ara sıcak basmaları oluyor da.
Sadece sıcak basmaları oluyorsa iyi.
Nasıl yani?
Ben seni hiç iyi görmüyorum son günlerde.
Hormonlarım bu ara beni çok zorluyor.
Canım benim. Ağırlaştın tabii iyice. İki bebek. Ama az kaldı. Sabret olur mu?
Senin neyin var? Umut'un ailesi mi?
Beni istemiyorlar.
E istemesinler Nursema. Sen de görüşmezsin olur biter. Yani böyle şeylerin seni düşürmesine sakın izin verme bak.
Doğa, ben onların karşılarına geçip Umut'u ne kadar çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Bütün farklılıklarımıza rağmen ne kadar mutlu olacağımızı bizzat kendim anlatmak istiyorum.
E yap o zaman.
Ankara'da yaşıyor ki ailesi.
Yani. E git Ankara'ya o zaman. Ankara dediğinde ki buradan 3-4 saat. Yani günübirlik gidip gelirsin işte.
Bizimkiler hayatta izin vermez. Bugün Umut'la yemeğe çıkabilmek için yalvar yakar annemden izin aldım. Ankara'ya gittiğimi duyarlarsa var ya kalpten giderler.
E söyleme sen de. Söylemek zorunda mısın? Ay sanki seni böyle dakika başı arayıp neredesin diye soracaklar.
Yalan mı söyleyeyim? Yok, yok ben söyleyemem yalan.
Nursema, sen Umut'u seviyor musun?
Çok.
E yap o zaman. Aşkına sahip çık. Ankara demezsin sen de bizimkilere. Düğün hazırlığını bahane edersin, bir şeyler alacağım dersin. Sabah erkenden çıkarsın evden. Zaten İstanbul trafiği malum. Yani geç gelsen de kimse sana bir şey diyemez.
İyi de nerede oturduklarını bilmiyorum. Umut'a da söylemek istemiyorum.
Nursema, sen neleri atlattın. Aşkın için savaştın. Pes etme sakın. Aşkına sahip çık.
Doğru söylüyorsun. Öyle yapmalıyım. Yapabilirim. Doğa, çok teşekkür ederim. Sen bana cesaret veriyorsun. Aa, Alev. Alev nerede oturduklarını biliyordur. O bana yardım eder.
Alev bu ara zaten herkesin yardımcı meleği oldu. Sana da yardım eder.
Sağ olsun. Allah razı olsun ondan da. Hadi hadi üşüyeceksin hadi.
Hadi.